Bugün internette karşıma çıkan eğlenceli bir Minecraft UNO haritasını arkadaşlarımla birlikte oynuyoruz. UNO ne diyecek olursanız, UNO arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz bir kart oyunu. Basitçe kart atıyorsun ve arkadaşın ona göre hamlesini yapıyor. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. O halde lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet, zaten olayı videonun başında söylediğim gibi topladım ekibi, anca topladım. Ne yapıyorsunuz?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sami için dersimi bıraktım.
Ye, yo, abi Yozgat, abi Yozgat sekiz abi Yozgat'ı çağırmayın diyorum. Zorbalıyor, zorbalayacak çocuk.
Ya.
sekiz sınıf L G S falan diye.
Yalan, yalan, zorla getirmedim.
Doğru, doğru.
Abi, <laughs> abi önce önce kuralları okuyalım.
<chuckles>
Hemen kuralları okuyalım.
Abi Yozgat bir şey diyeceğim lan, sen harbi sekizinci sınıfsın.
Kural mı?
Sen lütfen gider misin?
Melih, Yozgat gelin lan buraya. Gelin buraya. Yozgat, Melih gelin buraya.
Biz burada oturalım.
Şimdi ben, ben okuyacağım, ben okuyacağım, susun ben okuyacağım.
Bak,
Şimdi bu
Eyvallah.
bak, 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 bakın, bakın bir dakika, bakın, bakın, bakın.
Tamam. Tamam. Mavi panda.
Hayır, sarı mavi.
iki,
<chuckles>
Hmm.
bu beş,
<laughs> Tüh.
Evet, evet hocam.
kırmızı ama bu. Bu da yeşil, tamam mı?
<chuckles>
yirmi beş Erzurum.
Bu, bunu atınca bir sonraki ölüyor.
Ne?
Bunu atınca
<laughs> Bu nükle-, nükleer füze. Sen üstüne, üstüne yazarsın, üstüne yazarsın.
bunu sakın atmayın, bu her şeyi tepe taklak ediyor. Bunu, bu her şeyi tepe taklak ediyor.
Hayır ya.
Bunu atınca bir sonrakine iki kart giriyor.
Üstüne atarsın sen. Yozgat, Yozgat.
Ne?
Bunu atınca neymiş bu?
Yozgat kafanı yukarı kaldır bakayım.
Tamam. Bunu atınca renk değişiyor.
<laughs>
Böyle bilmiyorum vallahi galiba. Bunu atınca da
Sami, Sami bak bak Sami.
Yozgat.
hem renk değişiyor hem dört kart giriyor bir sonrakine. Tamam hadi başlayabiliriz.
Sami bak bak, Sami bak bak.
<laughs>
Oo siz gelene kadar hadi. Oo üç, iki, bir
Ben, benden
Gıdımı öptü, gıdımı öptü,
başladı.
Aha.
gıdımı öptü.
O- onu ilk ben yapmıştım Yozgat, kusura bakma.
Arkadaşlar artı doksan ikim var.
O ne demek kardeşim?
Elim çok kötü.
Oo, ben baş.
Elim.
Abi zınk. Abi
Şimdi
Bende mi?
ben Sigma olduğum için hep ben başlıyorum beyler.
hayır. Ben başlayacağım.
Neyle atıyoruz ya? Saatmiş.
Saat saat.
Oo sağ ol canım dört attığın için.
Oo eyvallah güzel.
Ne demek oğlum?
Evet yayıncıya... Abi bir dakika, Yozgat'ıma target yok.
Ne demek ya?
Ney kaç? bir, dokuz.
O zaman
Oğlum sakin lan. Oha.
Spamlıyor ya.
tüh ya kırmızı oldu. Bir dakika lan.
Şey ne? Stop ne?
Bence de kırmızı olmasın, değiştirin onu.
Sen ne?
Bir dakika lan. Bu kart ne işe yarıyordu?
Hayır stop yapma, stop yapma, sakın stop yapma.
Ee, ha, tamam öldürme kartı.
Sekiz tane Hayır. Ya beni atladı ya.
Ey Melih sen.
beş.
Beş. Ne var bende? Abi şu, bu kozumu şimdi kullanmayacağım. O yüzden dört attım.
Melih kart çek Melih.
Evet yani siyah kart olduğunu gösterdi.
Hmm.
Adamım Melih'im ya.
Devam. Abi hayır ya. Yeşile çevirdim.
O, oğlum siz ne kadar güzel adamlarsınız ya.
Lan, abi izin
Kuzey Yanık.
Oo.
vermedi lan. Kart koymama izin vermedi. Hayır.
Evet oğlum o kurallar öyle orijinalinde.
İzin vermez tabii.
Sen bilmiyor musun hiç o ya?
Uno! Uno!
Yok oğlum koyarsın.
Hay-
Uno!
Oğlum buna, una çocuk, o çocuk una.
Uno!
Lan nasıl onu?
Uno!
Uno, Uno, ben de Uno.
Abi hayır olamaz.
Uno, uno, uno.
Melih.
Yozgat kazan.
Hayır.
<laughs>
Oğlum desene yardımcı olmaya çalışıyordum, şaka
<laughs>
Oo!
mısın?
Hayır.
Oh!
Oo!
Oo.
Hayır.
Oğlum.
Hayır.
Ya o kadar bile kartları anlattım cahil ya.
Hayır ya.
Oo bana mı geldi?
Ya Melih!
Ah.
Zaten kart at Aa, iyi oldu la. Kart çekmemi engelledin.
Başka kartım yok ki.
Gel öpeyim bir tane gel.
üç.
Gel.
Abi üçüm yok. Şaka mısın Kuzey?
Heh.
Kart çekmemi engelledi.
Hiç, hiç
Adam ya. İşte gerçek adam bu.
Tamam ya Kuzey ne konuştun ya?
Aa,
Bir dakika, Yozgat mı niye
Sen Sami.
nasıl?
oynuyor?
Oğlum bana dönmesi gerekmez miydi onun?
Aha.
Oo!
Ya
Oo Yozgat.
Oyun bozuk ya. Sami'nin ya Sami bozuk ya.
Kolpa! Evet oyun bozuk bu arada.
Sami niye bozuk şey attın ya?
ya ya Yozgat,
Sami'ye
Açtın ya.
Yozgat hile yaptılar.
geçmeliydi tur. Tur Sami'ye geçmeliydi.
Evet.
Abi ya bak bak bak. Bunu, bunu kapatmışsınız. Bu diyor ki
Onunla alakalı değil.
ya bak reset yaptığımızda bak bu enabled geliyor.
Ya bu niye benim yanımda ya?
Ya
Kirpi kafa.
Ya ayıp ya. Hmm, hmm.
hani
Şunu şöyle yaparsak verebiliyor
Ne yapayım?
abi denedim olmuyor olmuyor.
muyuz?
Denedim olmuyor. Melih Melih.
Kuzey, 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 kuzey.
Takım
Ne var?
Takım.
Hayır.
Şerefsiz. Ee,
Hayır bir dakika, takım olursak hem sen hem de Yozgat, ben ben Yozgat'la doğal olarak doğuştan takım olduğumuz için sen öyle takım olursak
Kulağına yaklaş, kulağına yaklaş. Kuzey kulak.
Ne diyor bu?
olmuyor.
seni sattı, seni sattı, seni sattı diyor.
<clears throat> Benden sonra kimde sıra?
Hayır ya.
Benden sonra kimde sıra?
Yani,
Ben Melih'i satmadım.
Sami de.
Ben Melih'i satmadım. Sami yalan söylüyor.
ya biliyorsun.
Aa bu sefer çalıştı ya.
Melih oyna.
O.
Abi
Lan.
<laughs>
<laughs>
lan.
Bir tane daha reverse beklerdim ya.
Ha.
Bir tane daha reverse beklerdim.
YouTuber olduğu için YouTuber'a targetlıyoruz abi.
Ya. Ya Sami.
Hayır ya.
Koyu
Ulan Kuzey bitiriyor
Ee,
kırmızı abi.
lan. Artı, artı çıkartın.
Melih de bitecek.
Uno bu arada. <laughs>
Melih de bitecek. Oo, bana patlatacak ya.
Hayır, hayır, hayır.
Rengi değişti.
Onu yapma Yozgat.
Oğlum renk zaten sarıydı.
La kartım yok başka.
<laughs>
Renk zaten sarıydı.
Yozgat sarı.
Oğlum kartım yok başka.
Aa, let's go.
Ne
Ya. Renk zaten sarıydı. <laughs>
Meli. Ya.
Bak benim yok.
Biliyorum oğlum.
Kartım bir daha bir daha bir daha.
Ya Kuzey ağla balık, ağla balık, ağla balık,
Ben başladım.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
balık.
Ben, ben başlattım.
Yoz Yozgat başlattı.
Abi, Bismillah iki saniye ekrana bakmadım.
Nasıl ya?
Oy.
Abi bu Yozgat niye Efe? Oo bak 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 ben başladım ben.
Ben bu S S'ini alırım ben bunun gelen elin.
Artı üç.
İstekleyeceksin mi?
Ya.
Artı dört atamazsın onun üstüne. O artı dört atmaya çalıştı.
Hayır, o, kız çekmeyecek ki. Çekmez, çekmeyecek. <laughs>
Sonunda. Aa.
Ah be.
Bu ne ya? Bir de kötü
Ala.
Evet.
geldi. Niye atamadım?
Ee, hayır.
Ee, rengi değiştir. Blue yap. Ben atabiliyor muyum? Yok. Of ya.
Oo sağ ol ya. Çok iyi oldu vallahi bu.
Ya hep hep bu çocuk kazanıyor. Bu çocuk bir şeyler biliyor.
Bir kere bile kazanamadım ya.
Yalan.
Stop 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 stop.
Ha yok sen kazanmadın.
Stop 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 stop.
Canım ya, canım be. <laughs>
Neyse karta ihtiyacım vardı da lütfen düzgün. Ya hiçbir şey de vermedi ya. Şaka mısın?
Oh, oh. Çok mutluyum. Oh. Vallahi neşeli oldum.
Yozgat, Yozgat,
<laughs>
Melih hadi Melih.
Yozgat, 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 Yozgat.
Bende mi ya? Bende.
Kuzey'in sana yaptığı hinlikleri unutma, sen de ona artı bas. Oo tamam.
Tüh ya. Aa, ama Sami'nin kırmızısı var mı? Varmış.
Ha, as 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 as. Kırmızı bas, kırmızı, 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 kırmızı.
Mavi.
Ayıp.
Tüh, yeşil bastı. O yeşil, yeşil benim için daha iyiymiş pardon.
Yeşil mi bastın? Yeşil mi bastın?
Yalan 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 söylüyor.
Ya.
Evet blöflü ikisine de basamadı.
Uno.
Ah.
Ya beni atladı.
Oh.
Ha geri döndürdü.
Al kazan Melih, kazan Kuzey. Melih dedim.
Ya benim sarım yok ki ya.
Ama pardon.
Güzel.
Melih.
Yozgat artın varsa, Melih sende de artı varsa öyle düplayıp kuzeye getir. Ama bana gelirse sıkıntı.
Ama bende artı yok.
Hiçbir şeyim yok abi. Hiç, hiçbir. Aa.
Melih Melih bana bak Melih Melih Melih.
Abi.
Aa ne yapıyor lan bunlar? Ne yapıyor lan bunlar?
Lan ne yapıyorsun?
Topa tokuşturuyor.
Uuu reverse demek ha. Eyvallah.
Ya, ya yapma yap. Ya vallahi ekranı yumruklayacağım ya.
Aa.
Al.
Onu hayır.
Ya ama döndürmeyin oğlum şunu ya.
E oğlum işe yaramadı döndürme.
Aa bende mi?
Çalışmadı evet. Allah patlıyor abi.
Neyse.
Hepsi Yozgat yüzünden.
Ya Melih.
Kritik vurdum karta. Ne oldu?
Uno, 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 uno.
Oh canım. Sağ ol.
Kaç attı? Ya.
Sami Uno, Sami Uno. Dikkat edin.
Dikkat edin. Hayır. Hayır aklımdaki almasın. Hayır. Hayır.
Mavi yapmış.
Yok yok renk değiştiriyorum sakin ol.
Mavi yapma, mavi yapma, mavi yapma.
Hangi renk yapayım?
Sarı.
Herhangi farklı bir şey yap, mavi yapma.
Ya
Yeşil yaptı ya.
Aslanım be.
ya eşeksin sen ya.
<laughs>
Aha.
Of ya. Melih bu yaptığını unutmayacağım. Sen ikinci sefer bu ikinci.
Ya ben yine kart atamıyorum ya.
Aa, abi
Neyse Yozgat'ı yenemeyenler konuşmasın bence.
Harbi bence de bu arada bence de. O yüzden ben konuşma hakkım var.
asla asla.
Oynasana Melih.
Melih hadi.
Nerede? Ya hayır.
Ya nasıl ya?
<laughs>
Abi hile açmış bunlar. Hile açmış. Hile açmış. Çocuğun ikinci kazanışı.
Ne atalım?
Sen Tekeser kim biliyor musun?
Hayır.
Tekeser'in ben ana hesabını buldum.
Oha. Hadi hadi.
Nasıl buldun onu?
Konuşma oyna sen.
Takip ediyordu gerizekalı, takip listesinden buldum.
Ay Cero. Bu Cero değil.
Uno! Uno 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 uno.
Ya şoka mısın? Abi ya milletin videosunda video çeken kazanır. Ben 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 kaybediyorum. Bende bir sorun var.
Kuzey kazandı.
Hayır ya.
Ya, bu oyunu kazanan kadar bu video bitmeyecek görüyorsunuz.
Ya.
Ben başlatacağım o yüzden.
Kolaydı.
Hayır ben hayır.
Za.
Ya tamam sen başlatma ya. Allah yandık.
Ben başlatıyorum, ben başlıyorum.
Rage quit atacağım bu arada.
Nereden biliyorsun? Oğlum nereden biliyorsun lan ki senin bas?
Ah be Yozgat başladı.
Ben baş.
Rage quit atıyorum bu arada.
Çünkü çünkü Yozgat
Oha.
Hadi başla.
yedi yedi.
Abi iki saniye bakmayayım dedim. Bu ne lan? <laughs>
Ne oldu?
Abi Allah'ıma şükürler olsun.
Ee, baştan bu kozlarımı oynamak istemiyorum.
Bir şey diyeceğim, F birde oynayın.
<laughs>
Çok eğlenceli oluyor. F birde oynayın.
Oo.
Ya F birde oynayacağız sonra yanlış rengi seçeceksin.
F birde oynayacağız, Hamilton olacağız.
Yok oğlum gözüküyor ya.
Anladın mı?
Anladım Yozgat. Duvardan seni yalayacağım şimdi.
Hop. Smaç.
Ya abi.
Hop.
Lan ne yaptın lan olan?
Sen de bas Melih.
Hadi ya.
Ne?
Bas.
Kuzey'e yaptım.
<chuckles> Sen de bas Kuzey, bana patlasın.
İstemiyorum.
<laughs> Alacaksın onu, onu alacaksın.
Ortadaki drone kulesine basacaksın.
<laughs> İstemiyorum. İki atayım. Yedi atayım. <laughs>
<laughs> Kuzey
Oy.
Altı kart.
S C S böyle.
Çerez meyvesi. Neydi de ben
Bugün intikamım soğuk olacak.
Ahmet Kaya olmak isterim.
Melih de artı iki yedi. Fazladan artı iki var mı? Melih.
Yok galiba.
<chuckles>
<laughs> Yok ya, bittiniz.
Stop.
Ekranda bir anda C M'de açıldı kapandı. Abi hacklendim galiba.
Stop.
<laughs>
Hmm.
Hmm.
Hop smaç. Atamadım smaç.
Stop. Hop. Smaç.
Abi.
Oha.
Abi.
Hadi. Art, artı iki, artı dört mü atacak?
Abi.
Bana patlamasın, hayır.
Mace, Mace Smash.
Kuzey! Artı.
Hayır.
Oh!
Hayır.
Ah, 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 intikam demiştim ben, intikam.
Abi oha, artı on dört yedi çocuk.
Ya.
<laughs>
Ah.
Kartları
Bir de yavaş
Sığmayacak bu
alabilecek kadar
yavaş veriyor.
arada.
Oh,
süresi var mı bunun?
Bir de yavaş yavaş veriyor.
çek çek. Oh. Oh.
<laughs>
Bir kart geldiğinde içimin
Yozgat ekran görüntüsü alsana.
Oğlum bir
Yozgat ekran
yağları eriyor
üçüncü,
görüntüsü alsana.
böyle.
üçüncü kata çıktım.
Yozgat ekran görüntüsü alsana.
Harbi misin? Abi çocuğun üçüncü katına kadar çıkmış, oha ya.
Aldım.
Ya bana o altıyı çektirtmeyecektiniz.
Hepsi yaz yazar.
Hatta aslında bir engel atalım bir de.
Abi. İn-
<laughs>
Bu arada Sami'nin bir iki kartı kalmış, onu da söyleyeyim.
Ya niye info veriyorsun? Of ya.
Melih. Melih ölmüş.
Arkadaşlar ben öldüm bir dakika.
Melih arkadan mesaja geliyor şin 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 diye.
Yozgat ekran görüntüsü al.
Aldım.
Okey.
Yozgat, Yozgat'la özel konuşuyor galiba.
Stop.
Yok ne alaka.
Uno bu arada Sami. Sami.
Cero, Cero.
Şşş, hangi renk?
Abi bir şey yapmamız lazım.
Hangi renk? Hangi renk?
Abi insan ne kadar zarar görürse görsün hala aynı kişiliktedir.
Yazıyor.
Hangi renk?
Güven, güven, güven.
Yeşil mi? Tamam.
Ya eşek ya. Neyse Allah'tan yalan söylemiştim. <laughs> Adam maviye çevirdi.
Kuzey sen çok kötü bir insansın.
<laughs> Ya yok. Oğlum o kadar kart arasında mavi nasıl yok?
Ya var mı?
Hayır ya. Olmuyor. Hiçbir şey yapamıyorum.
Oh be. Oh be.
Ya.
Oh be.
Hayır ya.
Ya benim artı ikim vardı.
Oh, zippa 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 zippa
Ben de attım, ben de attım.
Belki abi belki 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 artı ikilerle şey olacak.
zippa. Oh kolay. Kolaydı. Melih nereye gitti Melih?
Ee, arkadaşlar yanlışlıkla alt F dört çekmiş olabilir.
Bak.
Ya.
Bu sefer, bu sefer çılgınlık yapıp bir kart yapalım mı? Bir kart.
Ha?
Olur. Kuzey, Kuzey iki artı dört iki renk değiştirim var.
Tamam ilk o ilk başlayan kazanacak ama tamam iki kart olsun bari.
Evet Sami ilk başlayan kazanacak.
Hatta üç olsun. üç olsun üç.
Abi
Ya
Bir dakika beni bekleyin,
ben
lan bir elleme Yozgat, elleme.
ben geri açıyorum minecraft.
çocuklar ellemesin.
Bekleyin Minecraft'ı geri açıyorum. Bekleyin Minecraft'ı geri açıyorum.
Abi elleme. Allah Allah ya.
Hı.
Ben yokken açarsanız küserim.
A dört. Mehil mehil küt.
Benim tabdaki her şeyim var.
Ya.
Ee, çocukları, çocukları birazcık uzak
Lan bu ne lan?
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Yozgat'a ne yaptınız?
tut.
Yozgat mı? Oğlum yo- bir şey dedim küserim ha.
Yok işte. Tamam tamam başlıyoruz hadi başlıyoruz hadi.
Heh, merhaba Yozgat.
Sen.
Aa ne oluyor ya?
Katman kayan vardı. Hayır ya.
Hadi güzel bir el. Haydi. Sami için ben yemek de yemedim ulan.
Üç kart. Tamam, kim başlıyor? Kuzey başlıyor.
Ben de ve draft çekemiyorum.
Hayır Sami'de.
Hayır bende değil.
Ben de oğlum.
Melih'te.
Bir dakika lan. Chat'te Y K Sami Minimeli he's playing diyor.
Harbi.
<laughs>
Ya stop başlat stop başlat. Bir daha yeniden.
Ya ya. E, niye ya? Çok ya eli kötüydü.
Bir dakika beni bir arkadaş arıyor.
Eli kötüydü diye yeniden başlattı. Hmm. Oyna Yozgat sende.
Hadi Yozgat. Oyna hadi ya.
Yozgat seven begins.
Adam satranç yapıyor ya.
beş on tane varmış.
Y K S bir slang iki.
Sahibini arıyorlarmış.
Aa ben aa ben chat controller indirdim ya.
Oo kazandım lan. Oha. Abi ilk defa kazandım.
Bir daha bir daha bir daha bir daha. Sami ay Yozgat.
Dur dur dur.
Evet. Yozgat gelecek mi geri?
Abi Joker'le bitirişi açalım. Durun durun. Joker'le bitirişi açalım.
Hayır ya
Lan.
Oha kaç kart?
Joker'le bitirişi açmayalım.
<laughs>
Hadi. Ee, Melih başlıyor.
Abi.
Me- başla Melih.
Oğlum.
Ya Kuzey.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Heh, heh.
Bir şey diyeceğim. Sami'nin mavi üçü var.
Nasıl anladın ya?
Ne?
<laughs> Benim de mavi üçüm var çünkü ne bileyim salladım.
Hmm.
Ya. Artı iki mi?
Ve Yozgat'ın Yozgat'ın da Yozgat'ın da
Sami hayır. Yallah.
Oho.
Yozgat'ın da ya renk değiştiri ya da artı dördü var bence.
Ya Melih sen konuşuyorsun oradan
Frikem'den,
Gelin.
sekiz kart çekeceksin şimdi Melih.
Frikem'den bakıyor. Frikem'den bakıyor. Abi vallahi Frikem'den bakıyor.
Pekem'den bakmıyorum ama sonra artı atmaya bak. Oğlum bir şey diyeceğim. Benimki dördüncü kata çıkacak bir kart daha gelirse. <laughs>
Ya bana oynanıyor burada ya.
Yo ne alaka.
<laughs> Kuzey'e hiç hak gelmedi üç turdur.
Tarihin en kötü serverına sahipsiniz. Bir daha açmayın.
Hı.
Kitleyeceğim şimdi Yozgat.
<laughs>
Artı atma, artı atma, artı atma.
Atabilirsin.
Hayır, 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 hayır.
İptal et, iptal et.
Artı atma diye psikolojik saldırı yapıyorsan bana basacak bütün artıyı.
Oo, atabiliyorum. Aa! Kazandım, kazandım, kazandım.
Aa nasıl ya? Tüh.
Baba baba oyunu anladı.
Yes!
Baba oyunu anladı bak demiştim.
Aa, bas, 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 bas.
Demiştim.
Nasıl onunla bitirebiliyor? Allah Allah kurallar. Ya Sami hileci Sami yine kur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bas, bas, bas. Al, al, al.
Ayarlara bakacağım ayarlara.
Neden ne ayarlar ne?
Ama adam bir kere kazandı ya.
Oha, Joker şey yok.
Ya, Sami hile, hileci Sami.
Aa, bak bak bak.
Kurallara karşı oynuyor.
Bak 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 bak. Ay yok. Aa. E, ne bileyim ben oğlum.
Ya hileci Sami. Evet arkadaşlar ben üç oldum bence bitirebiliriz burada zaten.
Ben girmedim. İndirim, indirim. Şimdi kaçız ben göremiyorum pingden dolayı tabdaki.
Ben üç, üç puanım. Melih iki, Sami iki, Yozgat bir.
Ben birim ya.
Yozgat bir. Aa.
Yok, yok, yok. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Heh.
Bakar mısınız bir bana bakın, bana bakın, bana bakın. Herkes bana bakıyor mu? Kamera bana bakıyor mu?
Evet bakıyor. Kamera bakıyor da diğerleri bakmıyor. Dur.
Herkesin bana bakması lazım. Heh, bakın arkadaşlar bana.
Şöyle. Bakıyoruz.
Bana bakın.
Bakalım, bakıyorum.
Lan vur saçmış. Hileci. <laughs> Ya.
<laughs> Oğlum
Hileci ya.
Ben bir
Ya free.
bir on,
Ben diyorum boşuna
daha Melih'le oynamam.
bir, bir on altı,
Ben bir daha Melih'le oynamam.
demiyorum size hileci Melih diye.
bir on altı beşte benim sadece hile,
Ben de bir daha Melih'le oynamam.
Ben bir daha Melih'le oynamam.
hile vardı.
Ben de Melih'le oynamam bir daha.
Abi şuradan oyunu sen kazandın.
Görüşürüz.
Parkurda ben kazanacağım. Görürsün. Gel buraya. Abi, bu arada Melih gitti. Melih öldü.
Ben bu arada Sami'yi Mace'de
Hileci Melih.
Hileci.
alabiliyorum.
Ne?
Ben Sami'yi Mace'de alabiliyorum.
Yalan.
Kaydı kapattı bile ya.
Vallahi alıyorum, vallahi alıyorum.
Hayır açmadım. Ya abi şunu. Ya
Ben de Sami'yi tokatlıyorum. Hatta sağ bak ben sıfır eşya, Sami Mace beni öldüremiyor.
saçma sapan eşyalar almıştı da. Oğlum ben buraya nasıl geldim?
Hı. <laughs>
Oğlum ben oradan gittim, buradan çıktım.
Ben Sami'yi alabiliyorum.
Evet olay o zaten. Yeni mi anlıyorsun sen bunu?
Ana. Hiç test etmedim ki. Ben ben video adam. O yüzden. Ee, abi ben buradan nasıl zıplayacağım? Zor ki buradan zıplamak. Sen zıpla.
Ay ayağım kaydı.
<laughs>
<laughs> Beni kendine çeksen kendine çek beni.
Ee, bu ne? Sola git.
Benim artı on dört, beni, benim artı on dört yediğimi yapsana.
Oha oğlum. Adamlar new jump yap. Oğlum new jump yap diyor la adam bana burada. E buradan düşünce ne?
Ya O P ver ya Sami.
Oha. Al.
Oho.
Oha yaptım new jump'ı tek.
Yaptım, yaptım, bitti, bitti.
Dur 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 bekle beni. Abi burayı nasıl yap? Ne? Yozgat open the wall. Valve gate. Water seems to disappear. Ne somonunda? Abi,
Ne, bu ne dedi? Ben bir tane tuşa bastım.
diyor ki Yozgat bir şeyin kapısını açtı ve su yok oldu. Yeryüzü de
Arkada şey var. Komut blokları var.
şey diyor. Yer kurudu ve somonlar dans etmeye başladı. Abi abi bir dakika.
Bir sürü
Videonun başına bir şey demiştik.
şey var lan. Komut bloğu var bir sürü.
Kuzey'in akrabaları.
Evet abi, onları kurtaralım bence.
Somon dediği o muydu lan acaba? Dur bir geri gideceğim, geri gideceğim, geri gideceğim.
Aa harbi la.
Nasıl? Harbi misin? Lan oğlum sen niye buradasın?
Yap.
Allah'ım ya.
Aa burada burada gel gel.
Oha su, su yok.
Aa harbi. Su gitmiş. Oğlum kurtarmadık.
Lan balıklar boğuluyor.
Öldürdük biz. <chuckles>
Balıklar Kuzey'in amcasının akrabasının eşleri dans ediyor.
<chuckles> Kaçın.
Nereye kaçın? Oğlum ölecekler. Zıplayın, zıplayın, kaçın.
Bütün akrabalarını kurtaracağım.
Hayır, hayır, hayır. Yine hayır, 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 hayır.
Bir dakika.
Abi beta beceremedi ki. Aa. Asla, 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 asla.
Oğlum doğru. Heh.
Lan senin, senin akrabaların geliyor da hemen hepsi ölüyor.
Kuzey'in akraba. Bekle.
Çıktıkları gibi ölüyor.
Bekle Kuzey getireceğim.
Lan! İki tane ekrana bakmadım. Kuzey'in akrabaları ölüyor. Hayır.
Tamam heh, ölmüyorlar ölmüyorlar.
Nasıl ölmüyorlar? Ne yaptın oğlum oraya? Yo, ölüyorlar bu arada.
Ya. Ya server ölecek yapma. <chuckles>
Oyun bitti. Şimdi puanlama zamanı. üç puan ile Kuzey listenin ilk sırasına oturuyor. iki puan ile ben ve Melih listenin ikinci sırasındayız. Ve bir puan ile listenin sonuncusu Yozgat oluyor. Ya sen nasıl sonuncu oluyorsun ha? Evet, video bitti. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer kanala abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.